Hepinize selam aleyküm kardeşler. Bugün evet yine Azerbaycan Sos- Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti olup ikinci bölümü çekiyorum. Vallahi birinci bölümde neler oldu? Sovyetlere kaybettik. Dinimiz Sünni değil, Ortodoks oldu. Ortodokluk. İran'da neredeyse bana yardım etti ama kaybettim yine de ki. Polonya gelip ülkemi altı üst yaptı. Polonya e, Sovyetlerin kuklası oldu. İşte yani bunlar. Her neyse ne videomuza geçelim yani arkadaşlar. Bayağı da sinirlendim yani vallahi. Evet, sinirlenmedim de galiba hatırlarım öyleydi. Cam, safran yavaş yavaş biz yapalım. Kağıt, mobilya, maden, günlük kamp, koyun çiftliğini bırak. Balıkçılıklar, bu, bu, çay tarlaları, koyun çiftliği, ipek, ipeklerden de bir tane kaldı ama her yere yaptık şimdi. Bayağı fabrikalar. Şimdi İran'dan niye ilişkilere zarar verilmiş gibi. Neyse biz Türkiye veya İran'la ittifak olup Sovyetler Birliği'ni savaş ilan edeceğiz. Bağımsızlığımızı kazandıracağız. Ya Allah bismillah, hadi başladık. Şimdi İran'a yavaş yavaş biz armağanlar yollayalım. kırk beş armağan yollayıp gönlünü alalım. Yine buna da kırk beş armağan yollayıp gönlünü aldık arkadaşlar. Türkiye'nin İran'dan yavaş yavaş ilişkileri de geliştiriliyor. Bu arada rakipleri de seçelim. Litvanya iyi. Belucistan'da olsun. Afganistan'da olsun. Hiç umurumda bile değil. Danışmanlara da ihtiyacımız var. Orada alım maliyetini indiren fena olmazdı. otuz üç, otuz dört, otuz beş. Çok iyi. Oha, Kafkasya'da yeni bir ordu oluşturdu Sovyetler. Neredeyse o evet on üç kat artıyor paramız. Türkiye'nin bir ittifakı olmadan buna birkaç armağan yollayalım. Umarım ilişkileri iyi olur. İttifak oluşturmamıza çok az kaldı ya. Ya senin seçtiğin ittifaka diyeceğim ben Türkiye yani. Neyse ne. Evet, sesime ne oldu la?
Ki evet, yavaş yavaş baya la dost he şimdi Türkiye'nin ittifakı olduğu için baya zor. Evet, şimdi yavaş yavaş yetmiş beş yolla yolla yolla. İntifak oluştur. İran intifak intifak olalım. Şii ve Sünni fark var. Evet. Neyse ne, yavaş yavaş yaklaşıyoruz İran'a ittifak olmamıza. Ordu maliyetini fazlalandırdı. İnşaat maliyetini bayağı indirsin. Aylık araştırması fazla olan fena değildir. yüzde on beş, on beş araştırma yapıyoruz. Vergi verimliliğini artıran. Dur bir dakika, İran'a ittifak olmamıza ne kadar, ne zaman kaldı? Aa, ben dost medeniyet. Aa evet, çok az kaldı. İran'a ittifak oluyoruz. Aa bir dakika, birazdan biz İkinci Polonya Cumhuriyeti'ne savaş ilan edecek. Yavaş yavaştan. İttifak oluşturmamıza çok az kaldı. Nisan, Mayıs. Hadi bakalım. Vallahi durmadan Azerbaycan serisi atıyorum he. İşte benim için bu. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. Ay senin Polonya savaşına diyeceğim la senin. Temel değer. Savaşta eksi bin. Azerbaycan Sosyalist Cumhuriyeti de savaş ilan etti. Nazi Almanyası. Umarım Nazi Almanyası kazanırsın la. La kazanırsın. Yoksa seni ben yapacağın işi diyelim he. Nazi Almanyası kazanırsa çok iyi olur he. Yoksa ben bu Sovyetler Birliği'nden tek kurtuluş yolum bu. La Sovyetler biraz çabuk ol, çabuk çabuk. Ay senin savaşın. He he sonunda. Sonunda hadi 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 hadi. Evet, çok iyi. Çok iyi. Artık İran'a bir ittifak olabiliriz. Evet, benim agresif genişleme diye bir sıkıntım. Umman'ı yok ederim ben. Senin Umman'ına diyeceğim he İran. Bağımsızlık kazanabilmemin yolu oydu. Bu ne lan? bir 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 yirmi otuz dört. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Allah'ım yarabbim ya Rabbim. Allah'ım yarabbim ya. Allah bıktım ya. Bu, bu ülkeden nasıl kurtulabilirim lan?
Hay Sovyetler, geri çekiyorum la. Geri çekiyorum, başımın belası. Ben bağımsızlığımı kazanmak ilan bağımsızlığımı kazanmak istiyorum la. La senin toprak alışını izlemek istemiyorum. Almanya savaş ilan et bu bu ülkeye, So- Sovyetlere. Pardon. Of öf ya, öf ya. Savunma paktını imzalayalım en azından. Askeri erişim. İli satalım diyor. Yok, gerek yok ya. Evet, saldır. Saldır, ben de savaş ilan ediyorum lan. Bağımsızlık için ben direneceğim neredeyse ya. Saldır la. Saldır, Allah ne verdi. Helal olsun. Devam devam devam. Devam devam. Haydi haydi. Haydi haydi, orduları topla. Haydi haydi devam. Devam, saldır ne. Allah ne verdiyse saldır. Saldır, dal. Dal. Dal Sovyetlere. Hakaret et. Gerek birazcık daha da şey yapalım. Doğrudan devam et Almanya. Devam et. Ben bağımsızlığımı kazanabilmemin yolu budur. Onayla. Ben savaş ilan ediyorum. Yolluyorum lan savaşı. Sovyetler Birliği ile ben savaşı ilan ediyorum. Ne yardım edeceğim ne de bir şey. üç üç. Evet, hadi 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 hadi. Arttırılmış maaş da ver. Arttırılmış maaş ver. Hadi bakalım, darma duan edin. Kafkasya'dan, Kafkasya'dan Hazar Denizi gibi sınırları aldık. Umarım buraya Nazi Almanyası gelmez. Gelmezdir. Hadi bakalım. Bağımsızlık kazan bağımsızlık savaşı ilan ettim. Keşke İran'la ittifak olabilseydim ya. Bak birazdan faşistler savaşı kazanacaklar. Kapan al, kapan, kapan. Hayda. Savaşları bitti. Hazar Denizi'ne git doğrudan. Hayda, tek başıma kaldım oğlum, ben yine kaybedersem.
Bak yine bir deneme yapmam zorunluluktayım he. Azerbaycan Bağımsızlık Savaşı'nı devam ediyor. Kafkasya'nın içinden geçiyor yirmi beş binlik ordu. Çok yaklaşmayalım da başkent Moskova'ya kadar. Azerbaycan artık komünist olmayacak. Artık komünist olmak zorunda olmayacak. Hadi bakalım, devam devam. Biz bağımsızlığımızı kazanmak için bugüne kadar bekledik. Ha. Bugünü beklerken canımız çıktı neredeyse. Sovyetler Birliği ne, ne bok ya. Yapamıyorsa yapmasın, ben bilmem. Kazanacağım ben bu savaşla. Aklımda bu savaş kazanmak. Doğrudan Kazakistan sınırlarından ilerleyelim. La la hayır hayır be. Uf. Ya yok ederiz bunları. Şurada. Geliyorum la buraya. Yok ettik bir Sovyet ordusunda. Bir Sovyet ordusunda darma duman ettik. Hadi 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 doğrudan ilerle. Doğrudan ilerle. Başka <clears throat> sesime ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Evet, ordum kendine geldi. Ya bu ne? La bu ne ya? Of. Sovyetler Birliği'nde nasıl bağımsızlık kazanıyorum ya? Vallahi zorlanıyorum da. Ama bağımsızlığımı kazanmak aklımda. on iki. Hadi on iki, on iki. Doğrudan bu sınırlarda al. Neredeyse Türkistan sınırlarını da içinden geçtik. Kazanmak aklımda. Yüz yirmi beşe getireceğim. yirmi beşte doksana getirmeye çalışıyorum. Hadi hadi hadi. Azerbaycan hadi devam et. Devam et. Azerbaycan devleti bağımsızlığını kazanacak. Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını kazanabilmemin tek bir yolu bir tane ittifak bulmalıydım. Bulmalıydım da bayağı ordu var.
Ayrıldılar galiba, evet. Bir dakika, bir arazi. Gelmeyin la, gelmeyin la. Biriniz gelin. Bir dakika, birini geliyor mu? Biri geliyor mu? Biri, biri bir yerde kalsın. Ben doğrudan Moskova. Moskova nerede? Moskova, Moskova. Var, Moskova'da ordu yoktur. Yok zaten, yokmuş. Yok ettik. Dur bir dakika. Bu orduyu yok et hızlıca. Hızlıca darma duman et. Bu orduyu inşallah yok ederim ya. Amin. Oh, yok ettik. Durmadan darma duman edeceğim lan bu orduyu. <coughs> Bakalım bu Azerbaycan devleti bağımsızlığını kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Hadi bakalım, görecek bu Sovyetler Birliği. Kaçma la, kaçma la, geliyorum la buraya. Geldim la. Seni yok ederim. Bak darma duman ettim bütün ordularını. Moskova'nı zar zor alıyoruz ya. Bir saatlik uğraş uğraş uğraş. yirmi dört artı yirmi dört artı yirmi beş. Sonlandırsak mı la? Artı doksana bir getirelim. Az kaldı. Sovyetler Birliği'ni Almanlar bayağı yemişler. He. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel gel gel. sekiz binlik ordusunu yok ettik. Gel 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 gel. Hadi hadi şuraya bir saldır. Sağlam bir buralardan ilerleyiş yap. Buraya ilerle. Buraya ilerle. Moskova yerlerini alıyorum şimdi. Sesime ne oluyor ya? Ha bir dakika, burada ordu var. Yok ettik. Yok ettik. Artık çok iyi. Çok iyi. Sovyetler Birliği'ne bağımsızlığımızı kazanıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Sarı. Şimdi bu yerleri. Hadi bir de şu sınırlara. Evet, kaydediyor. Evet, intifaksız başarıyoruz bu sefer. Koskocaman ülkeyi intifaksız yok etmeye çalışıyoruz neredeyse. Bağımsızlığımızı kazanacağız. Bağımsızlığımızı kazandıkta <clears throat> savaş kaç yıl oldu ya? üç yıl gözüküyor. Evet. yirmi galipsiz barış mı imzalasak o zaman kalıyor muyuz sömürge? Kalem kalıyoruzdur herhalde. Her ihtimale artı doksana getirelim biz. Çok iyi şekilde. Yavaş yavaş hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz yani. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan, bu sefer korkmuyorum lan. Korkmuyorum lan. Evet, korkmadım. Korkmamakla doğru yapıyorum. Bu komünistleri teker teker yok ediyoruz. Yok ediyoruz. Yok et. Yok et. Valla bağımsızlığını kazanacağız. Azerbaycan devleti bağımsızlığını kazanacak. Rus İmparatorluğundan kazandı. Sovyetlerden erken kazanacak bağımsızlığını. Sakızı çıkar, çıkartayım iyi. <clears throat> Hadi bakalım. Azerbaycan devleti bağımsızlığını kazanmasının tek bir yolu budur. Yani. Hadi bakalım. Şuraya al.
Bir de buraya al. Artı otuz dokuz. Moskova nerede? Moskova halen elimizde mi? Evet, elimizde. Azerbaycan'la büyük bir savaşı Azerbaycan yirmi beş binlik orduya kazanıyor neredeyse. Azerbaycan çok güçlü bir ülke ve direnişini gösteriyor neredeyse. Bu tarihte de erken Sovyetler, Sovyetler Birliği'nin erken bağımsızlığını kazanıyor. Bu yirmi dokuz yok yirmi, yirmi sekiz Mayıs'ın şerefine yani Azerbaycan devleti o zaman bağımsızlığını kazanmıştı Rus İmparatorluğundan. Soğuk Savaşı'na kadar halen savaştık he, biz Azerbaycan devleti. Neyse devam edelim. Evet, ne diyordum? Vallahi, vallahi Sovyetler Ruslara isyan yapıyor. Bir dakika, nereden alıyorlar sınırları? Nereden koparıyorlar? kırk. Oo, yok ettik. Bir dakika, şu orduyu bir yok et. Hayır. Yes. Bu orduyu buraya yollattır. Geliyorum la oraya. Geliyorum la oraya. Yok ediyorum. Yok ettik. Sovyet ordusunu yok ediyoruz. yirmi beş bini, hatta yirmi beş bini. Bu nasıl bir şaşırtıcı şekilde he. on sekiz. Evet, ordumuz yenilenebilir. yirmi dörde evet. Evet, bir kez de yenilensin. yirmi beş bin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. yüzde doksana kadar getirdik. Sovyetler Birliği bir bok yapamıyor halen. Doğrudan durmadan biz ilerleyiş yapalım. Sovyetler Birliği çok şaşırtıcı şekilde dünyaya burada rezil oluyor neredeyse bu oyundaki oyunda rezil oluyor neredeyse Azerbaycan devletine. Neyse, ilerle ilerle ilerle. Silahlar topla. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ordum durmadan yenileniyor. yüzde elli. Sona ermemize yüzde kırk. yüzde kırk. Artı, artı kırka ihtiyacımız var. Artı kırka ihtiyacımız var. Hemen Moskova'nı tekrardan alıyoruz. Moskova'nı. Moskova'ya tekrardan ucu ucuna yaklaştık. Moskova'nı almak bayağı zamanımızı aldı diyecektim. Moskova elden gidiyor Sovyetler. Alo Sovyetler. Moskova elden gitti. Artık gitti. elli altı. Hadi hadi hadi. elli yedi. elli sekiz. altmış, altmış ol, altmış ol. Son altmışa getirelim. Son otuz. sekiz binlik ordu. Ya Sovyetler bir türlü güçlü bir orduyu yapamadılar he.
Son yirmi dokuz artı yirmi dokuzluk alabilirsek kazanabiliriz. sekiz bine darman, darma duman ediyoruz her ordusunu Sovyetler Birliği'nin. Filistin Devleti bakalım bize desteğe gelir mi ya? Filistin Devleti ile iyi yani, biraz zayıftır ama Filistin Devleti'ni kabul edelim. Müttefikleri çağır. Filistin Devleti benimle birlikte savaşa geliyor. Hadi çok iyi. Müttefike ihtiyacım var idi. İki ülkeyle şimdi savaşta artık kolaylaşıyor işler. Hadi bakalım, yok ediyoruz. Bir İngiltere sömürgesiyle e, dost olmak çok iyi. Evet şimdi <sighs> hadi bakalım. Yavaş yavaş. Evet, son yirmi, son artı yirmiye ihtiyacımız var. Filistinler yaklaştılar olmaya. Evet, Filistinler geldi mi? Bakalım Filistinler. O gelmişler, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sovyetler Birliği'ni neredeyse yok ediyoruz kolayca. Hazar Denizi gibi yerlerden ilerleyelim. Hazar Denizi'nden ilerleyelim. Çok iyi. Oğlum on yıllık savaşıyoruz he. Zar zor, zar zor bitiriyoruz he bu savaşı. on yıllık bir savaş çıkarttık neredeyse ya. Ama Azerbaycan devleti bu bağımsızlığı kazanacak. seksen beş son artı beşe ihtiyacımız var. Son artı yedi, artı sekiz, artı dokuz. Evet. Abi şimdi kazandık. İşte budur be. İşte budur be. Baya baya zorlandık ama değdi sonucunda. Sonucunda değdi. Gürcistan'ı da alalım. Abazyan'ı da alalım. Evet, Kafkasya'dan. Durmadan Allah. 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 Değdi la. on yıl boyunca değdi. Kırım, Kırım'ı da al. Kırım'ı da al. Yok, alamıyoruz. Yok, bu sınırları iptal et. Zar zor olsa da koca bir Kafkas İmparatorluğu gibi bir şey kurduk. Uuu, işte bu. İşte budur be. İşte budur. O kadar uğraşımızın sonucunda Azerbaycan devleti bağımsızlığını kazandı. Kazandı, işte budur be. İşte dediğim budur. İşte başarı budur. İşte beklediğim performans budur bebeğim. Arabesk genişleyen fazla olabilir ama şimdi Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığımızı kazandık. on yıl boyunca süren savaştan. Pardon. Evet, zar zor oldu. yirmi beş binlik orduyla.
Sovyetler Birliği neredeyse Azerbaycan devletine kaybetti. Almanya devletine kaybetti. E başka kime kaybeder? Onu da Allah bilir yani. <sighs> Çok iyi la. Çok iyi, çok iyi kazandık. İşte budur benim beklediğim ya. İşte beklediğim budur. Asimilasyon işlerimizi... Oo, para baya. İşte para meselesi yine. Yine para meselesi. E ne yapacağız? Para meselesini hallet. Kapan. Kapanı hallet. İsyanlar çık çıkıyor mu? Çıkacak tabii ki de. Azerbaycan devleti zayıf görüyorlar. İsyan çıkaracak. Aman. Evet, isyanları neredeyse indiriyoruz. Riskini de indiriyoruz. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Zaten çok düşük. Oh, bayağı zorlanıyoruz ya. Boynum ağrıdı. Bayağı zor savaşıydı he. Bayağı belim de ağrıdı he. Ama değdi yine de ki. Zengezur bölgelerini bir kurtaralım ilk. Evet, güzel. Zengezur bölgeleri tamam. Bir de burayı yapalım. A H C devletinin Rus İmparatorluğundan Azerbaycan bağımsızlığını kazandığında bu eyaletleri vardı. Mavi ve bu yeşil eyaletleri sayarsak. Ah be, ah be, Zengezur da elimizdeydi ama şimdi şerefsiz Ermenilerin elinde. Evet, çok az kaldı halim. Gerek din dönüşümünü de yapmalıyız. Oho, baya para, para işimiz var. Bol bol para, parayı, para sıçmamız gerekiyor. <laughs> Tövbe estağfurullah, Allah'ım yarabbim, bugünleri söylemez ki. Evet, şimdilik Karadeniz'e de bir sınırımız var. Artık tek ilerleyiş yapacağımız, tek savaş, savaş açabileceğimiz ülkeler Romanya Krallığı olacaktır yani. Evet. Şimdi bizim savaş ilan edebileceğimiz ülkeler çok az vallahi. Azerbaycan devletinin savaş ilan edebileceği. Evet. Bu ne? Burada minik bir ülke var. Bu kimin? Kimin la? Lan bu kimin? Allah Allah. Japonya. Oo, Tokyo gitmiş. Japonya. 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 Oha. Çin Cumhuriyeti. Normal Çin devleti. Niye Çin diyorum ona? Zaten gerçek Çin devleti. En azından o şeyler gibi değil. O, o bildiğiniz gariban oluyor da. Evet, neyse. Savaş cephesi harika, iyi haber, harika. Öf, bayağı uğraştım ya, bayağı. Kaç saatlik uğraştım, göbeğim ağrıdı. Neyse ne ya. Vallahi uğraş uğraşa yoruldum bir tık.
Evet arkadaşlar, bence bu videonun sonuna gelelim. Değdi vallahi Sovyetler Birliği'nden. Midemin sesine bak ya. Ağrıdan nasıl ses geliyor. Üf, arkadaşlar siz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Evet, bence videoyu sevmişsinizdir. Umarım A H C e, Azerbaycan Komünist Azerbaycan Devleti'nin devamını gelmek istiyorsunuzsa abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. La bu ne?